Arkadaşlar selam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekiple Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aranızda like atmayan ve abone olmayanları görüyorum. Videoyu şu an durdurduğunuz bir aşağıdan abone ol butonuna tıklayıp bir de like butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel her zamanki gibi planlarım var. Her videoya çok güzel planlarım var diye giriyorum biliyorum ama ama hepsi güzel, ne yapayım? Arkadaşlar hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba merhaba. Evet, bugün sizin planlarınızı ilk öncelikle bir alalım, ondan sonra benimkinlere geçeriz.
Berra, öncelik sende, bayanlar önden.
Bayanlarından.
Ben de bilmiyorum ki ne yapsam. Evimi falan bitirdim aslında. Şu an aklımda tam olarak bir plan yok.
Ne demek yok?
Dur, dur kardeşim, ölüyorum.
Alias vuruyor yine değil mi? Bana da geçen bölümde aynı şeyi yaptı.
Evet.
Tacizci.
<laughs>
Nerede o? Bir gel bakayım sen buraya. Hayır neden?
Ya gel gel.
Gel lan.
Sen, sen beni öldüreceğini mi sanıyorsun? Gel meydana. Çeşmenin oraya gel.
Geliyorum lan, bekle.
Gel gel.
Gel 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 gel.
Ya gel gel gel. Neredesin?
Neredesin lan?
Oğlum bizim mekan böyle, gelsene le. Sen neredesin?
Oğlum göremiyorum seni. Ok mu? Yay yok abi bende. Bende yay yok.
E E E E
Hile. Hile. Ben vuruyor muyum? Silahsız adama vurulur mu? Ha?
E E E düşme.
Silahsız adama vurulur mu? Oğlum benim oyun bug'da. Dur
E
Nasıl?
vurma dur. Gerizekalı. on tane ok attın. Bende ok var mı?
İki tane attım bu arada.
Tamam, bir şey fark etmiyor sonuçta, attın.
Ya gel V S. Nesine V S atalım? Bende bayağı bir zümrüt var.
Ben bir yapımı yapayım, ondan sonra atarız kardeşim. Canını sıkma. Ben her zaman fight hazırım. Bak vurma siker. Neyse.
Direkt vurmuyorum.
Arkadaşlar bugün bayağı bir cam yaptım. Biliyorsunuz bir önceki bölümden de şunlar vardı. Bayağı bir kum ısıttım. Bugün dev bir akvaryum yapacağım. Oha oğlum, oyun bende çok bug'da lan. Oğlum benim oyunum niye böyle? Arkadaşlar bilenler yoruma yazabilir mi?
Ateş şeyi. Çemberi yapıyorum.
Bu arada bende var ya çok efsane görünüyor.
Güzel.
Burak ne yapıyor orada ya? Burak yine A F K.
Ya Burak sesini ayarlamaya çalışıyor da galiba.
Ya Burak. Ne yapıyorsun oğlum burada? Bir de altında mayo var.
Burak.
Götü görünüyor.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun Berra? Senin yanına bakayım bir.
Şu anda köylülerle ticaret yapacağım. Onun için malzeme arıyorum.
Oha sen bayağı kedi evcilleştirmişsin. Oğlum iki tane kedinin ayı adı Mia. Niye?
Çünkü sadece onu yapabildim. Başka aklıma isim gelmedi. <laughs>
Keşke Mia Lifa yapsaydın.
Yok.
Ya da Mia Kalfa.
Ya da
Şeyleri tercih etmiyorum efendim.
Ya da ney?
Bilmem.
ya da
<laughs>
Neyi ya da ya da ne?
ya da Mia güzel ya bence.
Alias senin bana borcun vardı.
Niye güzel bir isim.
Ne borcu abi?
İki buçuk stek şu arsadan kaynaklı bir borcumu alayım ben.
Ben bilmiyorum o borcu.
Lan nasıl bilmiyorsun, gel buraya. Getir. Paramı ver. Paramı ver.
Ars arsa demişken arsalar nerede?
Vallahi gel gel sana da bir arsa göstereyim.
Arsalar.
Satılık bir arsa. Gel, ben bu işin ticaretini yapıyorum. Y B J'ye sattım, Alias'a sattım. Elimde şu anda iki tane arsa var. Hangisini beğenirsen, ama burayı beğeneceğini düşünüyorum. Çünkü hem senin evine yakın hem Noel ağacı var. Böyle açık yani, anlatabiliyor muyum? Burası arsa. Burayı kullanabiliyorsun.
Yılbaşı ağacını yaptığınız yer benim arsamdı. Kimse bana sormadan oraya ev ya şey yapmış.
Bu arada senin arsan değildi. Burayı biz büyüttük, yaptık.
Yok.
O yılbaşı ağacının olduğu yer benim ilk evimin olduğu yer, hatırlasana.
Ama bak ben burayı büyüttüm bayağı bir. Bak buralar bayağı büyük.
Ya tamam, bu kenarları sen büyütmüşsündür de bu şey tarafları benim de. Hatta burada dağ falan vardı, biz yıkmıştık hep onları.
Yani Berra on bölüm gelmedin şimdi. Bunun lafını yapamazsın. Gelseydin yapardın.
on bölüm mü? on bölüm mü?
Gelseydin yapardın. Gelseydin yapardın. Haksız mıyım Alias?
Çok haklısın, çok haklısın.
Şimdi gel.
Yani
Çok ayıp ama.
Bak bu arsayı satıyorum. Bu arsayı almak ister misin? Elimde bir burası var. Bir de şu karşısı var. Şu beyaz beyazlı şey var ya, böyle kar, kar biyomunda bulunan şey.
Kar biyomu mu var?
Ya yok, kar biyomunda bulunan şeye benzeyen, neyse ya. Şu binayı görmüyor musun bak tam çaprazda.
Gördüm.
Tam onun önünde bir tane de arsa var. Ya burası ya orası. Hangisini almak istersin?
Burası daha makul duruyor. Benim evime falan da yakın. Buralara bir şeyler yaparım.
Dört buçuk siteye satarım burayı. Dört buçuk stek zümrüt.
Dört buçuk stek.
Ya Berra'nın açlıktan ağzı kokuyor. Berra alabilir mi sence?
Alır ya.
Şimdi ben bunun ağzını lafla tıkamadım mı?
Alıyor musun?
Ben al, dur bir paramı şey yapayım da alırım.
Parası yok.
Ama şey vereyim önce sana. Çalışacağım, kazanacağım kardeşim. Ne döndü ona?
Kapora ver.
Kapara he. Ama yirmi tane var.
Lan bir dur dur. Pezevenk. At yirmi tane.
Kim vurdu ki?
Attım.
Atmadın. Ha atmışsın.
Bir de bir tane elmas.
<laughs> Ya ikinizi de keserim bu arada ben ha.
Ya ikimizi nasıl keseceksin acaba?
Oo! <gasps> Tamam,
Ha? Gel buraya.
Bak gördün mü?
Gel
Kırdım.
ben, ben kaçıyorum.
gel. Onu onu kestin. Beni nasıl keseceksin? Aynı anda onunla birlikte.
Dur. Dur dur dur. <chuckles> E, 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 e,
İlk önce bir güçleneyim, sonra arsa falan işine girerim. Çok işim var.
Oğlum neredesin lan? Bir göreyim seni.
e, e.
Göremiyorum ki. Puşta bak. Gel gel. Çık çık şuradan.
Ben seni sudan çıkarmayacağım ki. Ben sudan çıkarmayacağım ki seni.
Çıkarma. Gel. Aha sıçtım şimdi. Atla.
Heh, heh.
Atla bak, ben şu an daha hızlıyım.
Çıkarmayacağım seni sudan bu arada. Kaldın orada.
Siktir git. <laughs> Hadi çıkarma.
<chuckles> Hmm.
Hadi çıkarma. Çıkartmadın mı? Vay puşta bak, yine suya attı beni.
<laughs>
Neyse tamam ya, dur dur. Bekle dur, vurma. Hadi bir uyuyalım da sabah olsun. Lan oğlum bak yeter artık.
Tamam tamam
Evet.
Piçe bak.
tamam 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 tamam.
Ben yattım.
Neyse arkadaşlar sabah da oldu. Ben şimdi akvaryumumu buraya yapacağım ama bunlar bana yetecek mi bilmiyorum. İlk önce şu yerdeki malzemeleri bir kaldırayım. Alias senden bir şey rica edeceğim. Bana balık lazım.
Hı.
Kova kova balık.
Kaç? Kova kova balık.
Kova kova balık ve kova kova şey lazım.
Hmm.
Neydi onun adı? Su. Akvaryumun içini dolduracağız ya suyla.
Hmm. Tamam. Sınırsız su kaynağı yaparız bir kenara. Hemen tak tak alırız orada.
Zaten yanımız deniz.
Tamam olsun. Daha da yakında olsun.
Daha yakına, daha derine mi?
Evet, daha derine girmemiz lazım.
Okey. Şimdi ben şu yerden meşaleleri bir kaldırayım. Başlayacağım. Bayağı büyük yapmaya çalışacağım. İnşallah biter bu bölümde. Şimdi sen borcunu vereceksin bana.
Ama ben sana borcunu vermedim, bir dakika. Tamam vereceğim. <chuckles>
Şimdi tam bunun hizasında yapayım. bir, iki, üç, dört, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi arkadaşlar yirmi. Oraya kadar da saymayacağım. Böyle bayağı uzun ve büyük olacağı için.
Tamam neredesin sen? Ben sana paranı vereyim de.
Şu anda şeydeyim, Y B J'nin villasının oradayım. Ama benim benden kazandığı villasının. Alayım. iki buçuk stek borcun vardı bana.
Al borcunu vereyim ben. Al.
Oğlum bir dur lan. Gerizekalı mısın sen? Bazen öyle olduğunu düşünüyorum.
Aa neden?
Çünkü öylesin.
Hayır öyle değilim.
Alias, Alias gel yanıma.
Gel yanıma.
Gel gel.
<chuckles> Ne oldu?
Al şu camları. Sen de döşemeye başla.
Hı hı.
Yukarı doğru çekeceğiz.
Ne kadar şey olacak?
Çekmeye başla. Zaten uzun.
Ne kadar uzun?
Benimki kadar uzun. Berra sen boş boş dolanıyorsun değil mi?
Boş boş dolanmıyorum, ticaret yapıyorum.
Ne ticareti? Ha, bana borcunu kapatmak için arsayı satın
Sana borcum değil lan, daha almadım. Ama önce dur dur bir kapora verdim.
aldın. yirmi. Ha okey, tamam tamam. Burak da bize kum şey yapsın. Kum. Sen kum kaz, cam yap Burak. Akvaryuma yardım için. Oğlum kolum yoruldu ya vallahi. Bayağı çıktık.
Alo, alo.
Alo.
Hele şükür adamın sesi geliyor.
Hallettin mi Burak?
Burak kumlarımız nerede Burak?
Bunları kastım. İki, iki istek oldu daha.
İki stek bize yetmez. En az yirmi stek daha lazım.
Şuş, tamam ben hazır, hazırlıyorum bunları.
Bunun zeminini de kuvarstan mı yapsam? Neyden yapsam? Kuvarstan bence güzel olabilir. Zemini böyle mantar ışığı ya da ışık taşıyla falan detay verebiliriz. Çok daha güzel durabilir.
Kazmaya keskinlik basılmıyor mu?
Hayır.
Hayır, kılıca basılıyor.
Ee,
Ha doğru, verimlilik de o, tamam.
Berra sen de bize kova kova balık yap işin bittikten sonra.
bak.
Bayağı bir balık toplaman gerekli. Çünkü akvaryuma senin de faydan olması lazım.
Tamam. Tamamdır. Şey değil mi?
Şöyle.
Ee, oltayla topluyorum balıkları.
Hayır hayır, ne oltası?
<laughs> Hayır işte dalga geçiyorum.
<laughs> Kova.
Hani.
Anladım anladım.
Evet evet oltaya toplayacaksın.
<laughs>
Sonra evcilleştireceksin onları. Bize getireceksin.
Tamam.
Bir de pişir.
Tamam.
Lan lan Ali.
Öyle koyun. Düşmem.
Düşüyordum az daha.
O kadar da değil.
Burada bizim şeylerimiz vardı. Yeşil uzun bir şey var ya. Şeker falan yapılıyor.
Yeşil uzun.
Şeker kamışı.
Heh, şeker kamışı. Onlar nerede?
Topladım ben onları.
Onlar nerede?
Bilmiyorum. Bir yerde sandıktadır. Bak bulursan al. Ya da şeker kamışı ek. Ya da dolaş çevrede bulursun. Çok basit bulunan bir şey. Biri yatabilir mi arkadaşlar?
Arazi de boş.
Biri yatsın.
Abi gel sana hayali zar vereyim.
Yok, gerek yok kardeşim. Bu arada benim de son steklerim az kaldı. Burak getirmen lazım bize artık. Elimizdekiler bitiyor.
Abi dört stack getiriyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Bekliyoruz hadi.
Buradaki sandıktaki şeyler kimin?
Benim.
Odunlar.
Benim, benim, benim.
Alabilir miyim?
No, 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 no.
Yok, ben sana sonra toplarım. İki stack.
Hayır, hayır, git kendini topla. Sol tornadan toplayacaksan şimdi git topla mantıken.
Ya şu an işim vardı o yüzden. Ay şeker kamışı. Ama buldum, alayım mı? Al dedin bulursa.
Ya alabilirsin. Onları ben koydum. Bir sandığa koydum da hangisine koydum hatırlamıyorum. Benim sandıktaki kuvarslarımı kullandın mı sen Alias?
Verdin ya sen bana.
Hepsini kullandın mı yani?
Hayır sadece çok az aldım mezarlık yapmak için.
Okey.
Hepsini almadım.
Akvaryum nerede bu arada?
Ee, jandarmanın yanında.
Servet ne işe yarıyor? Daha fazla çıkartıyor değil mi?
Evet.
Alev sadece alev ama.
Alev yaya.
Ha, anladım.
Ben zemini yapayım ya.
Sen zemini kır.
Ne kadar istiyorsa veririm.
Oğlum çok zevkli lan. <chuckles>
Kitaplık almıştım Zümrüt'le. Kitaplığı koydum. Kitaplığım kayboldu.
Baga girmiştir, bir daha yere koy.
Ya.
Ama kitaplık ha geldi şimdi dedim bir an par ya Allah. Patlama koruması şeye mi basılıyor sadece? Kıyafete.
Berra ne anlatıyorsun ya?
Ben bunların ne işe yaradığını bilmiyorum.
Burak birazcık da bana ver, ben de yardım edeyim. Öyle çok çekme bak. Öyle çekersen elinde yetmezse yarım kalır. Şu en üstteki bloğu kır.
Elimde bayağı var şu an ya.
Tamam, en üstteki bloğu kır, buradan çekelim.
Bana bir yer yapsana yanına geleyim. Işınlanayım direkt. Ender incisi atacağım ya.
At.
Aha cama sıkıştı.
<laughs> Vurma.
Vuramıyorum lan oğlum, bak vurma düşeceğim.
Ah yanlışlıkla attım.
Şimdi anasının nikahına git de öl şimdi. Kaç kalbin gitti?
<laughs>
Hadi hadi zemini bitirdin mi? Tam zemine kuvars da koymaya başla. Tamamdır, elimde üç stack kaldı. Bunları da daha kullanmayacağım. Daha çıkmaya gerek yok. Buradan atlasam aşağı ölür müyüm? Tüy düşüşüm yok. Bayağı canım gidebilir. O yüzden ben villanın çatısına atlayayım. Şuraya da atlayayım. Benim kuvarsım bitti. Ben şimdi bir Nether'a gidip ışık taşı veya mantar ışığı kasıp geliyorum iki dakika.
Işık taşı kasa abi. Daha güzel duruyor.
Işık taşı. Evet, ipeksi dokunuşum var mı benim? Yok.
Al al vereyim al.
Ver ipeksi dokunuş kazmanı.
Tamam. Dur. Geri alırım ama.
Veririm. Meraklısı değilim, merak etme. Arkadaşlar Nether'a geldim. Şuradan ilk... Lan oğlum bunda verimlilik yok mu? Lan insan şuna verimlilik basar lan Allahsız. Lan aşağı gidiyor.
Parçaları kullanmak için ne veriyorum?
Gitsene abi.
Ben de şöyle on dokuz tane var. Al sen şunları. Ben kullanırım onları az ara sıra.
Tamam.
Hatta gel bir dört tane daha vereyim.
Tamam ya, yirmi dokuz tane topladım, yeter herhalde ya. Portal neredeydi lan? Oğlum biz yukarıdaydık lan. Ne ara aşağı düştük gibi. Evet, bunu elime al. Şöyle şu şeylere lan oğlum koymaya başlayayım. Oo, oğlum oradan niye blok çektiniz lan?
Abi şey yapmamız lazım ya. Bunun e, akmaması lazım ya. Sonradan uğraşırız diye ortadan. Direkt böyle yapıyorum.
Oğlum onları bir daha kırmakla uğraşacaksın.
Bir şey olmaz ya. Bak direkt.
Aynı hizada olacak değil mi? Bir blok aşağıdan yapmışsındır umarım.
Ha. Evet evet. Üstüne tam bir cam kapanılacak şekilde yaptım.
Bu adaptasyonu neye basılıyor? Ne işe yarıyor?
Kafana basıyorsun.
Peki beni koruyor mu? Suda nefes alıyor mu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Biraz biraz alıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamamdır. Işık taşları bitti artık. Bir tane kaldı. Tamamdır. Işıklandırdık. Evet arkadaşlar sonunda bitirdik. Burayı da nasıl yaptınız diye soracak olursanız daha deminki gösterdik. Şöyle hepsini çektik, kırdık. Yaklaşık burayı yapmamız bir saatimizi falan aldı arkadaşlar. Burayı da video koymak istemedim, bilginiz olsun. Şimdi elimizdeki tek sorun... Aha işte öldü. Aha ölmedi lan. E, şu anda yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, buranın içine full balıkla elimizde bulabildiğimiz kadar tonlarca balık koyacağız.
Abi tüy dişi var.
Ama o da bu bölümde olmaz, onu başka bölümde yetiştiririz. Şurada bir kuvars kalmış, ben alayım o bunları.
Ben bir tane balık koymak istiyorum ya.
Bir tane koy.
Hemen bir tane. O benim balığım olsun akvaryumda. Ben bunu çok seveceğim.
Aha balıkçılık yarışı yaptı adam.
Ben aldım birini abi.
Dur ben de alıyorum.
Oğlum içi, aşağı düşmüş hep bloklar ya.
Ben de aldım.
Ben de bir balık ben de ben de ben de ben de bir balık koymam lazım.
Bu benim balığım olacak.
Dur. Nerede balık lazım bana?
Bak şimdi bak nasıl gezecek kocaman akvaryumda.
Tropikal balıklara ihtiyacımız var. Renkli renkli. Onları da bir araştırıp bulmamız lazım. Ben iki tane balık koyacağım.
Abi biz seninle End'e doğru gitmiştik ya.
Evet.
Orada farklı farklı biyomlar görmüştük hani. Orada ben bayağı balık gördüm. Oradan bulabiliriz tekrar gelip.
Aynen oralarda vardır.
Bak benim balığım yüzüyor içeride.
Lan, lan ölüyorum. Ben üç tane balık getiriyorum. Sana da kazmanı geri vereyim, gel.
Bak sende borç falan yok. Her şeyi kapattık. Hesap kitap yok.
Aynen aynen. Burak senden beş zümrüt alacağım bak. Ver, borcun var şu an.
Al bakalım.
Tamam tamam. Kullanmadığımız şeyin parasını veriyoruz ya.
Hacı bir kere kiraladın.
Tabii kira, kiracılıktan çıkabiliyoruz mu?
Sen niye kiralıyorsun ki orayı?
Hayır.
Niye?
Nasıl hayır? Öyle bir şey mi var ama?
Ya benimsin ya kara toprağın.
<chuckles>
Bizde böyle aga. Bizim eve gelinler bir beyazla gelir bir beyazla gider.
Abi ben gelin miyim?
Gelin değilsin de sen de onun gibi bir şeysin yani.
Bak işte. Aa! Abi ben ölmüyorum.
Ay, ben şu balıklarımı koyayım. Hop koydum. Bir tane daha koydum. Bir tane daha koydum. Okey. Arkadaşlar bu balıklara isim vermemi istiyorsanız en iyi yorum yapanın, yani yorumu tutanın adını balıklara vereceğim. Tek tek ananı.
Akvaryumda yüz diye yaptım ben. Bence bunun üstünü kapatalım mı?
Sen de buradan atla diye yapıyorum ben.
Ya.
Al bunu al. Git lan aşağı atla. Öl.
<laughs>
O suyu bir kapatayım da ben. Lan git buradan. Şunu vur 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 Burak vur.
Ben öldüm.
Aa, şimdi kaç zümrüt verecektin?
Hay ben bak diyor ki Alias'a zarar vermeye çalışırken öldürüldü. Ben hiçbir şey yapmadım. Dikenler var ya bende. O yüzden kendi kendine öldürdü salak.
Gel al buradan eşyalarını. Al ben sana atıyorum, kazmanı da attım. Oha, zırhını çaldı Alias.
Al al attım.
Bak işte. Nerede? Ha.
Aa, Burak mı öldü lan? Ben Alias öldü sandım.
Ben ölür müyüm abi hiç?
Ben de ona şaşırdım. O, o blokları kırarak insene aşağı Alias. Adama ne diyorum, adam aşağı atlıyor.
<laughs>
Şu blokları kırın ya. Çok kötü duruyor orada.
Tamam. <laughs> Tamamdır.
Berra hala köylülerle ticaret deyip kesin birine aşık oldu.
Oğlum
Orada onunla vakit geçiriyor.
Yok yok odun kazıyorum.
Şimdi sen orayı alıyor musun almıyor musun? Bak bölüm dışı, bölümün sonuna geldik.
İşte alabilmek için şey yapıyorum.
Hayır, sonradan da ödeyebilirsin bak. Anladın mı?
Alayım o zaman.
Aldın mı?
Alayım.
Tamam al, yirmi zümrütünü şey yaptım. Kaldı dört stack.
Dört buçuk.
dört stack. Tamam aldım o zaman, sattım sana da orayı. Kastıkça bana verirsin. Burak gel lan.
Tamam.
Bu bölümde sen ver, kaçamaz. beş zümrütü ver.
beş minut dur abi bekle.
Sen adama bu arada kırk zümrüt vermek zorundasın Alias.
Hayır, kendi kendini öldürdü.
E, İpeksi dokunuş kazma var bende. Bu kimin?
Benim o. Ver.
Niye bende?
Ne bileyim.
Al.
Geliyorum.
Ne öyle diyorum.
Geliyorum Burak peşinden.
Gel abi gel.
Aga be, Lazım burada yatıyor.
Bak arkadaşlar siz yoruma yazın. Bende dikenler olduğu için bana vurarken kendi öldü. Bence benim ondan kırk zümrüt almam gerekiyor.
Bu arada haklısın haklısın. Evet evet haklısın. Ama sen ondan talep etmen gerekmiyor bence.
Ya.
Nerede lan bu?
Neyse tabii evet.
Lan oğlum buraya bir tane...
Üst kattayım üst. De burada zümrüt.
Tamam gel aşağı, bekliyorum.
Abi senin eve bir dekorasyon olarak farklı bir şey yaptım.
Ne gibi?
Güzel duruyor bak şimdi.
Bekle abi gittim.
Aynen kaldır onları tek tek değil mi?
Aha. <laughs>
Burak alt tarafı beş zümrüt vereceksin lan.
Abi aşağı inmek zorunda kaldım.
Gel gel Alias.
Tamam geliyorum.
Ne oluyor ya? Öldüm öldüm öldüm.
Lan sen mi varsın orada? Neredesin sen?
Ben yukarıdayım abi. Niye indiniz aşağı?
İniyorduk biz, vuruşarak iniyorduk onunla.
<laughs>
Alias genellikle kendine vurulmasından çok zevk alıyor da. Lan oğlum bir yukarı gidiyorum bir aşağı gidiyorum. Ver artık lan. At.
Tamam al. dört beş.
Eyvallah. Bak ev, bu arada evine adam zarar veriyor.
Kim o ya? Kim o?
Alias bak bak.
Bak bu ne? Bu ne?
Ne bu? Çevre kirliliği.
Ne bu?
Ya sen Garloş gel buraya.
Şu an kamuya para vermen lazım senin. Şu hale bak ya.
Gel gel. Am. Canın yararıydı demedi senin. Gel. Gel gel, kaçma kaçma.
Ha, iki canım var.
Gel. Dur vurmayacağım sana şimdi, kırk zümrüt vermeyeyim. İki canı var. Lan iki canın vardı, öldürmedim seni. Sana boş boşuna kırk zümrüt verip seni zengin etmek istemiyorum birader.
Hemen bir tasarım. Nasıl bir tasarım? Eşhedü en la ilahe illallah. Hmm.
Sikeyim.
Ne, ne yapıyoruz ama?
<laughs>
El, evim yanacak, evim yanacak.
Adam lav
<laughs>
Evim yanarsa bu arada sen suçlusun. O lavı kaldır çabuk, lavı kaldır.
Ha siktir yanıyor. Lan söndür söndür söndür.
Lan lavı kaldır.
Lan söndür. <laughs>
Lan köylüler çıkmasın. Dur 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 dur. Lavı alayım ben. Kaldırdınız mı?
Batu abi.
Neyse arkadaşlar, tamam, okey. Evet gençler, videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Daha çok ekiple Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız bu videoya beş bin like atıyorsunuz. Ve hala aranızda abone olmayanlar var. Abone olursanız çok sevinirim. Bu tarafta arkadaşlar bir önceki bölüm var, gidip izleyebilirsiniz. Bu tarafta da arkadaşlar oynatma listesi var. Birinci bölümden son bölümüne kadar gidip izleyebilirsiniz. Mükemmel bölümler. Şuradan bir yerden de kanala abone olabilirsiniz. Öpüyorum sizi. Kendinize çok cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.